Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, on altı Mayıs Cuma günü itibarıyla oldukça cazip bir kampanya ile karşımızda. Katlanır oluklu ızgara mangalı, sadece yedi yüz doksan beş T L fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyat, piyasadaki benzer ürünlerle karşılaştırıldığında oldukça rekabetçi. Üstelik peşin fiyatına altı taksit seçeneğiyle de bütçe dostu bir alışveriş imkanı sağlanıyor. Bu katlanabilir mangal, otuz çarpı elli santimetre boyutlarında geniş bir pişirme yüzeyi sunuyor. Gövdesi galvaniz malzemeden üretilmiş olup, üç yüz dört kalite krom çelik oluklu ızgarası sayesinde hem dayanıklılık hem de hijyen açısından avantaj sağlıyor. bir milimetre kalınlığındaki saç yapısı, ısıya karşı dirençli ve uzun ömürlü bir kullanım vaat ediyor. Katlanabilir tasarımı sayesinde taşıması ve saklaması oldukça pratik. Benzer ürünler hakkında yapılan kullanıcı yorumları, bu tür mangalların pratikliği ve dayanıklılığı konusunda olumlu geri bildirimler içeriyor. Örneğin bir kullanıcı, benim her işimi görüyor, yer kaplamıyor, ağzı yüzü ateşte yamulmadı, şeklinde memnuniyetini dile getirmiş. Bir kullanıcı, ürün galiba dendiği gibi krom çelik. Çünkü ağır ve kaliteli duruyor. Çok kolay açılıp kapanıyor ancak bazen biraz sıkışabiliyor, diyerek ürünün kalitesine ve kullanım kolaylığına dikkat çekmiş. BİM'in on altı Mayıs Cuma günü satışa sunacağı katlanır oluklu ızgara mangalı, fiyat performans açısından oldukça cazip bir seçenek olarak öne çıkıyor. Kaliteli malzeme yapısı, pratik kullanımı ve uygun fiyatıyla mangal keyfini sevenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Eğer siz de taşınabilir, dayanıklı ve kullanışlı bir mangal arayışındaysanız, bu kampanyayı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.